Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar e, evde balık beslemeye karar verdim. Bunun için malzemeler aldım. Dış filtre, hava motoru gibi. Isıtıcımız zaten daha öncesinde vardı. Şimdi bu malzemeler ne kadar tuttu? Önce onlardan başlayacağım. Ben şuraya kalem kalem yazdım. Dış motor. Dış motorumuz, e, hava motorumuz bu. Dış motorumuz da bu. Eheim yirmi iki on yedi sıfır iki olan modelini tercih ettik. Uzun bir araştırmalarım sonucunda bu ürüne karar verdim. Tabii biz bunun kurulumunu yaptık. Şöyle göstereyim. Cihazımız burada. Dış motorumuz. dokuz yüz otuz liraya aldık bunu. Ee, bir de hava motoru aldık. Yine Eheim'in e, iyi olduğunu söylüyorlar. Yine bunu uzun bir araştırmam sonucunda karar verdim. Air dört yüz olan modeli. Onun da kurulumunu yaptık. Yine akvaryumun üst tarafına koydum. Şöyle göstereyim. Üste koydum çünkü e, havayı üst taraftan daha iyi versin ve e, hortumlardan içeriye su sızdırmasın diye. E, bu kayalarımız daha önce vardı. Öncesinde almıştım. E, sadece silim kum aldım. E, ciklet türü besleyeceğim için e, ve dip temizliğinin daha iyi olabilmesi için silim, silis kuma karar verdik. Şimdi şöyle göstereyim size. Dış motor Eheim yirmi iki on yedi dokuz yüz otuz lira, hava motoru iki yüz kırk lira, yeme elli lira verdik. Akvaryum tuzu aldım on beş lira, silis kum dört yüz, toplam bin üç yüz otuz beş liraya mal oldu. Bu da tuzumuz. Her su değişiminde bir iki tablet atabiliriz içine. E, yemimiz yine burada. Karışık bir yem aldım. Günde iki üç defa vereceğiz bundan. E, zaten daha öncesinde de e, şundan vardı. E, bu da renklendirmesi için balıkları. E, şimdi aklıma geldi. Bir de şunu aldım. Su düzenleyici. yedi gün boyunca kullandık bunu. Buna da yüz on lira para verdik. iki yüz elli milim olanından. Onu da şöyle koyalım. yüz lira daha eklersek toplamda ee, ne kadar yapmış oldu? bin dört yüz otuz beş. bin dört yüz otuz beş T L'ye denk geldi. Akvaryumu yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce almıştım. Teleskopun akvaryumu. Güzel bir akvaryum. Bundan önce e, çok defa dış filtre aldım ama hiçbirinden memnun kalmadık. Her defasında e, su sızdırmaya başladı. Sabah iş, akşam eve geldiğimizde e, salonun ortasında su birikintisi oluyordu.
Eheim'e karar verdik. Bunun garantisini verdiler. Bakalım göreceğiz. Şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Yaklaşık sekiz, bugün sekiz, sekiz, dokuzuncu gün oldu. Herhangi bir problem yok. iki yüz elli litre akvaryum olduğunu söylemiştim. Debisi bin debi. Yani çok rahat bir şekilde iki yüz elli, hatta ben özellikle büyüğünü aldım. üç yüz elli altı yüz litre akvaryuma kadar akvaryum ileride büyütürsek bu dış motoru kullanabileceğimizi söylediler. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra akvaryumun içine balıkları koyacağım. O videomda da tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Sayfayı yeni açtım. Bununla ilgili e, balıklarla ilgili videolar koyacağım. Bilgi amaçlı. Kanala abone olup e, yorum yazıp soru sorarsanız bildiğim kadarıyla size yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.